Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün bugün oyun bugünlük oyun videosu çekmemeye karar verdim. Onun yerine kitap videosu çekmeye karar verdim. Her neyse, başlamadan önce kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Evet, şimdilik de konuları atlıyoruz ve başlıyoruz. Evet. Sesli sesli okuma vakti. Hı. Tamam, okumaya başlıyorum. Kitap adını, şey, kitap adı, adını açıklamalara koyacağım. Yok, belki unuturum diye şimdiden göstereyim hatta. Her neyse, tamam. Evet, başla, başlıyoruz. Bir saniye. Heh. Mert'in planı. Hafta başı beden eğitimi dersinde sağ... Bir dakika, bir dakika. Tanıt, tanıtım. Tanıtımdan bahsedelim. Bilenler bakmasın ya da geçin. Ge bilenler bak bakmasına gerek yok yani, bir saniye. Hangisi? Evet, evet. Mert, bakın. Hayır. Evet. Kamil. Geç. Heh, başlıyoruz. Mert'in planı. Hafta başı, başı beden eğitimi dersinde sağ kolumun üzerinde düştüm. Doktor kolumun incildiğini söyledi ve bana bir haftalık rapor verdi. Bence ge- gerek yoktu ama kolumu zorlamamalıymışım. Tam bir hafta okulumdan ayrı kaldım. Bu arada okula gitmemek çok sıkıcıymış. Bunu anladım. Bir saniye. Evde oturmanın iyi tarafları da vardı. Mesela Mert'le sadece akşamdan akşama görüşüyorduk. Sabahları o okula gidene kadar yataktan çıkmıyordum. Evde annem bir dediğimi iki etmiyordu. Bana sürekli yiyecek bir şeyler hazırlıyordu. Mert de ortalarda olmayınca oraya yatıyordum. İlk yatıyordum. İlk başlarda acaba sık sık kolumun üzerine düşsem mi diye düşün, düşünmedim değil. Ama sonra e, bu düşüncemden vazgeçtim. İşsiz güçsüz evde oturmak çok kötüydü.
Bir gün ben yine tembellik yaparken Mert ile nefes nefese ortaya gel- geldi. Şaşırdım. Ne oldu Mert? Hayırdır? Nefes nefese kalmışsın. Hiç, koştum biraz abi. Neden koştun? Dur anlatacağım dedi ve hızlıca odasına gitti. Heh, biraz sonra elinde süs balığımız Necmi ile geri geldi. Gözleri dolu dolu. Abi düşündüm taşın şey taşındım. Bunu sana e, vermeye karar verdim dedi. Al hadi. Ne olduğunu anlayamadım. Ni- niye Necmi'yi bana veriyorsun Mert? Ne yapacağım ben onunla? Al işte abi, çabuk almazsan fikrimi değiştirebilirim. Hala bir şey anlamamıştım. Mert'in yüzüne boş boş bakıyordum ki Mert nihayet aklından geçenleri söyledi. Balık eti kemikleri güçlendiriyormuş abi. Sen benim biricik ağabeyimsin. Al çok sevdiğimiz balığımızı ye de kolun iyileşsin. Kendimi tutamadan ağrıyan kolumla e, e, karnımı tuta tuta gülmeye başladım. Mert bozulmuş. Ne gülüyorsun abi? Mert o bir süs balığı yenir mi hiç? Süsmüş, süsmüş, süs, süsmüş balık işte. Süsmüş balık işte. Heh. Mert'i sonunda o balığın yenmeyeceğine ikna edebildim. Ama aklıma geldikçe gülüp duruyordum. Vay be, Mert'in beni bu kadar düşündüğünü bilmiyordum. Az so- dur. Az sonra Mert odasına çekilmişti. Uzun uzun süre sesi çıkmayınca merak edip yanına gittim. Elinde ülkeler at- atlası vardı. Ve atlasın sayfalarını hızlı hız, hızlısı hızlı hızlı çeviriyor, bir başına bir sonuna bakıyordu. Yüz ifadesinden aradığı şeyi bulamadığını anlayabiliyordum. Mert ne yapıyorsun? Kapadokya hangi kıtada abi, onu arıyorum. Kapadokya bir ülke değil, değil Mert. Nevşehir'deki bir bölgenin adı. Kapadokça mı konuşuluyor orada? Hayır Mert, orada farklı bir dil konuşulmuyor. Nereden çıktı şimdi? Bu bugün kulüp toplantısı vardı ya. Bu hafta sonu Kapadokya'ya gidecekmişiz. Of, ben de okyanuslar aşıp yeni kıtalar göreceğim diye seviniyordum.
Fotoğraf. Aa, kulüp toplantısı. Hepten unutmuştum. Mert'e baktım, suratını asmıştı. Orası çok ilginç bir yermiş Mert. Eminim çok eğleneceksin. O zaman senin hemen iyileşmen lazım abi. Annem babam beni yalnız gitmeme izin vermez. İşte o an jetonum düştü. Ondan mı Necmi'yi bana yedirmeye çalışıyordun? Şey, ah Mert, ah ben ve kardeşim beni düşünüyor diye sevinmiştim. Meğer ki yine kendisini düşünüyormuş. Barbaros ve Salih. İkinci bölüm. Bir saniye. Heh, tamam. Tüm hafta evde dinlenince kolum gezi gününe kadar iyileşti. Ben de geziye katılabildim. Gezi sabahı yine anne babamızla ve e, do, da, dalaştıktan sonra dolaştıktan mı dalaştıktan dola, e, dolaştıktan diye söyledim. Dolaştıktan mantıklı değil. Dolaştıktan sonra okula doğru yürüdük. İkimiz de çok heyecanlıydık. Zaten gezi günleri hep heyecanlı oluyoruz. Otobüsün yanına vardığımızda ana sınıfına giden Barbaros'la Salih'i gördüm. Cumartesi sabahı okula niye geldiklerini anlamamıştım. İki kafadar Mert'e sarıldı. Pek net gözükmüyor bence. Onun için üzgünüm. Mert abi, Mert abi biz de geliyoruz dedi. Biz de geliyoruz dedi Salih. Şaşırmıştım. Nereye diye sordum. Barbaros cevapladı. Kapadı. Yok öyle değil diye Salih düzeltmek istedi. Kapatok neyse işte Mert, Mert ağabeyimin dediği ye, ye. Of, şu konuşmalardan da kafam karıştı. Her neyse. Mert ne zaman ağabey oldu diye düşünmeden edemedim. Bak sen bizimkine. Kapadokya'ya yani, ama siz ge- gezi kulübü öğrencisi değilsiniz ki, nasıl geleceksiniz? İki ufaklık aynı anda ceplerinden kocaman birer kağıt çıkarıp burnuma dayadılar. Babamızdan izin aldık. Ayrıca öğretmen de izin ver, verdi. Mert ağabey e, Mert ağabey o, olmasa bu geziden haberimiz olmayacaktı. Mert'e döndüm. Büyük bir iş başarmış gibi göğsünü kabartmış gülüyordu.
Sırf gezide en küçük olmamak için onları çağırdığına emindim. Kendisine A, A B demelerini bile o istemiş olmalı. Peki Kapadokya'da neyi merak ediyorsunuz diye sordum. Ay gözlükler. Boş ver. Fotoğraf. Yine fotoğraf. Her neyse. Benim sorum üzerine iki kafadar cebinden kocaman güneş gözlükleri çıkarıp taktı galiba. Galiba dur taktı. Galiba ne derinin gözlükleriydi. Sa Salih cevap verdi. Peyliği, peri mi ne perisi sa Salih. Kapadokya'da pe peri bacaları var varmış. Konuşmam bozuyor. Bu gözlük bu bir saniye. Nerede kaldık? Heh, bu bu gözlüklerle onları onları göreceğiz. Süper kahraman gözlükleri gözlükleri bunlar. Şimdiye kadar bizim tayfadan da saçma fikirler duymuştum ve itiraf edeyim, bunları uygularken ba- bazen ben de onlara katılmıştım. Ama bunu ama bu duy, duygu, duyum en saçma fikirdi. Bunu onlara kim demiş olabilirdi ki? Aklıma gelen ilk kişiye yani Mert'e baktım. Oldukça masum duruyordu. Çocuklar böyle saçma şeylere inanmayın. Peri diye bir şey yok dedim. Ama iki kafadar hiç inanmışa, inanmışa benzemiyordu. O sırada öğretmenimiz yanımıza geldi. Salih ile Barbaros'u görünce onlara endişeyle baktı. Sonra Mert, Levent gelin beni, gel, gelin benimle dedi. Öğretmenimizle beraber az ileriye gittik. Çocuklar, Salih ve Barbaros'un yaşı çok küçük. Üstelik çok da yaramazlar. Onlara sahip çıkmanızı istiyorum. Özellikle sen Mert. Seni sevdikleri için sözünü dinlerler. Mert hemen havalara girdi. Tabii tabii öğretmenim, siz merak etmeyin. Çocukları, çocuklarla ben e, e, ilgilenirim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır, burada değil. Bir, bir saniye. He tamam. Heh, ben ilgilenirim. Başka bir bölümde ise Göreme Açık Hava Müzesi. Otobüse bindik. Barbaros ve Ha ve ha, Halil ile Halil Halil'le bu gezinin diğerlerinden zor geçeceğini düşünürken uyuyakalmıştım. Gözlerimi açtığımda Göreme'ye Kapadokya bölgesindeki ilk yere gelmiştik.
Biraz sonra otobüsümüz durdu. Sırayla aşağı indik. Öğretmenimizin yanında biri vardı. Hepimiz toplanınca öğretmenimiz bize yanındaki kişiyi tanıttı. Arkadaşlar, Murat ağabeyiniz Kapadokya gezimizde bize rehberlik edecek. Sorularınızı ona sorabilirsiniz. Mer- merhaba arkadaşlar. Umarım güzel bir gezi olur. Burayı çok seveceğinize eminim. Hadi şimdi içeri gire içeri girelim. Fotoğraf, fotoğraf bir fark yok her neyse. Murat ağabey sözünü bitirir bitirmez Barbaros ile Salih gözlüklerle kalabalığın ortasına at- atladılar. Barbaros Salih'e döndü. Periler nerede? Bir şey görebiliyor musun Salih? Yok, belki daha çıkmamış çıkmamışlardı Barbaros. Eh, eh. Hepimiz Barbaros ve Salih'in gözlüklü hallerine gülerken Murat abi gişeden aldığı biletleri bize dağıttı ve turni, turnikelerden geçmemizi söyledi. Turnike bence bunlar. Boş ver, boş ver, hadi geç. Bir saniye. Lütfen bir saniye. Allah'ım zaten elim elim şey olmuş. Nedir ona? Her neyse boş ver. Ha, terlemiş. Terlemiş. Heh, tam bura. Hepimiz içeri içeri girince Murat abi anla, Allah anlatmaya başladı. Çocuklar, burası Göreme Açık Hava Müzesi. Bu gördüğünüz yer yerler miladi bu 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 ı'nın nasıl okunduğunu bilmiyorum. Miladi diyeceğim ben. Miladi olarak dördüncü yüzyılda. Bir saniye, hangi ı olduğunu size söyleyeyim. I, şey, bir çubuk var. Göstereyim. Şöyle bir çubuk var. Bir de o çubuk ı'yı gösteriyor. Bir de üstünde şu şey yukarı bakan ama çiz, yani bir ok gibi düşünün. O şekilde. Ya, ama yukarı bakıyor. Her neyse olarak dördüncü yüzyılda, yani günümüzden yaklaşık bin altı yüz yıl önce kurulmuş. Burası o zamanki insanlar için bir yaşam alanı şeklinde hazırlanmış. O zaman henüz İslamiyet gelmemiş. İnsanlar Hazreti İsa'nın bildirdiğine Hristiyanlığa uygun şekilde yaşıyorlarmış. Hepimiz ağzımız açık Murat ağabey dinliyorduk. Yüksek bir tepeyi gösterdi. Bu, gö- bu gördüğünüz ilk yapı Rahibeler Ma- Manastırı. Yani burası kızların eğitim gördüğü yermiş. İçinde yemekhane, mutfak ve ida, ida, ibadet yeri bulunuyormuş. İdabet, id, idabet diyorum. İbadet yeri ne demek yani neyse. Hep karıştırıyorum. Şapele girdi. Şapele, şapele nasıl okunuyorsa girdiğimizde büyük çukurlarla karşılaştık. Ee, karşılaştık. Çukurların üzerlerine demir ma maz maz mazlaştık. Demir maz mazlaştık. Çukurların üzerlerine demir ma, ma, mazgallar yerleştirilmişti. Hemen grubumuzun akıl küpü Osman'ı sor, döndüm. Sordum dedim, döndüm. Osman bunlar ne? Bilmiyorum. Demek ki bu dünyada Osman'ın da bilmediği bir şey varmış dedi Hayri. Osman bilmey bilmeyince Mur şey Osman bilemeyince Murat ağabeye sordum. Murat ağabey bu yerdeki çukurlar ne? Mezar yerleri ne? Ortalık bir anda karıştı. Murat ağabey duruma he hemen müdahale etti. Çocuklar sakin olun. Eskiden bu gördüğünüz çukurlar mezar olarak kullanılmış ama şimdi hepsi boş. Ayrıca koskoca çocuklarsınız. Mezardan mı korkuyorsunuz? Murat ağabeyin sorusuyla hepimiz biraz utandık. Yolumuza devam ettik. Elmalı Kilisesi'nin girişinde merdivenlerin sol tarafında yemyeşil bir vadi vardı. <clears throat> Vadinin karşısında da kayalara oyulmuş küçük küçük oyuklar. Hemen sordum. <clears throat> Murat abi bu karşıdaki küçük küçük şeyler de ne? <clears throat> Onlar güvercinlik. Güvercinlik ne ya? Ha, güver, onlar güvercinlik. Güvercinlik ne demek? Ha, Halil hemen bir tahmin yürüttü. Ne olacak, güvercin koyulan ya, yerdir Levent abi, kalemlik gibi. Murat abi gülerek cevap verdi. Do doğru bildin Halil. Bir saniye.
Her neyse, nerede kalmıştık? Heh. Murat abi gülerek cevap verdi. Doğru bildin Halil. Güvercinlik, güvercinlerin barındıkları yerlere denir. Daha sonra Elmalı Kilisesi'ne girmek için sıra beklemeye başladık. Küçük bir yer olduğundan herkes aynı anda içeri giremiyordu. Biraz sonra girdiğimizde kilisenin duvarı, duvarlarına çizilmiş ilginç resimler gördük. Murat abi bu resimlere ikona dendiğini söyledi. Bu gezilerde ne çok şey öğreniyorduk. Öğreniyorduk. Yılan değil ejderha. Başka bir bölüm. Hava iyice ısınmış. Ben de bayağı yorulmuştum. Mert'e baktım. O, o da çok yo- yorgun gö- görünüyordu. Ayakta durmakta zorlandığı için Halil'e yaslanmıştı. Zavallı Halil kendine kendi ağırlığı yetmiyormuş gibi bir de Mert'i taşıyordu. Hepimiz bir filmin ağır çekim halinde gibiydik. Zar zor yürüyorduk ama Murat, Murat ağabeyin sözü birden bizi kendimize getirdi. Evet çocuklar, şimdi de sırada Yılanlı Kilise var. Herkes bir adım geri çekildi. Korku dolu gözlerle baktığımızı gören Murat ağabey açıklama yaptı. Siz de her şeyden korkuyormuşsunuz çocuklar. Yılan yok içeri, içeride, merak etmeyin. Kilisenin içinde yılana benzeyen bir resim olduğu için insanlar adını Yılanlı Kilise koymuşlar. Aslında o da yılan değil, bir ejderha resmi. Bu açıklamadan sonra biz yavaş yavaş içeri girmeye başladık. O sırada Mert yanıma yaklaştı ve elimi sıkı sıkıca tuttu. Ne oldu, ne oldu Mert? Sen hani büyümüştün? Elimi neden tutuyorsun diye gülerek sor, sordum. Mert bu Mert bu hiç altta kalır mı? Ben, ben sen korkma diye elinden tuttum. Bunu gören arkadaşlar gülüştü. Hatta bazı arkadaşlar benimle dalga geçiyor. Levent sakın Mert, Mert'in elini bırakma. Ha. Artık bu ta- takılmalara alıştığım için ben de onlarla beraber güldüm. Sonra Murat ağabey biz, bize kilisenin için, içindeki ejderha resmini gösterdi. Gerçek olmasa da korkutucuydu.
Çavuşin başka bir e, <clears throat> başka bir bölüm. <clears throat> Açık hava müzesini gezdikten sonra Göreme'nin eski evlerinin arasından geçerek ka- kasabadan ayrıldık. Yeni durağımız Çavuşin'di. Otobüsten indik. Murat ağabeyin peşinden <clears throat> tepeye tırmanmaya başladık. <clears throat> Murat ağabey eski bir caminin yanında <clears throat> durdu. <clears throat> Burası eski Çavuşin arkadaşlar. Tarihi binlerce yıl öncesine da dayanıyor. bin dokuz yüz altmış iki yılında boşaltılmış ve insanlar aşağıdaki düzlüğe yerleştirilmiş. Oraya da Yeni Çavuşin denmiş. Birlikte taş evlerin arasından geçerek yola devam ettik. Murat ağabey bu taş evlerin çok kıymetli olduğunu söyledi. Çocuklar, Kapadokya ta- tarihi, de, dini ve coğrafi açıdan eş, eşsiz bir yerdir. Her, her yıl birçok turist burayı görmeye gelir. Çavuşin'in en en tepesine çıktığımızda bizi tatlı bir rüzgar ve muhteşem bir manzara karşıladı. Murat ağabey manzarayı göstererek işte Kapadokya dedi. Bu kitaplarda gördüğümüz bu etkileyici yere baka kaldık. Ha, kitaplarda görmüş. Kitap dersen bu kitap olsun. Bu kitap daha mantıklı. Her neyse. <clears throat> Ka- Kapadokya'nın anlamını merak ettim. Rehberimize döndüm. Heh, Kapadokya'nın anlamını merak ettim. Rehberimize döndüm. Kapadokya ne, ne demek Murat abi? <clears throat> Murat abi, Kapadokya gü- güzel ülkesi demek. Aradaki boşlukta hangi kelime olduğunu siz bulun bakalım dedi. Birçok kişi tahmin et, etmeye çalıştı. Güzel mağaralar ülkesi, güzel taşlar ülkesi, güzel insanlar ülkesi. Murat ağabey herkesi din- dinledi. Sonra gezinin sonunda doğru cevabı söyleyeceğim çocuklar dedi. O zamana dek düşünün bakalım. Şimdi Kapadokya'daki şekil şekillerin nasıl oluştuğunu anlatacağım size. Yaklaşık altmış milyon yıl önce yanardağların patlamasıyla akan lavlar so soğuyarak yumuşak ka- kayalar haline gelmiş. Zaman içinde de rüzgar oluşan kayaları aşındırmış ve bu şekiller ortaya çıkmış. O sırada Salih turistleri gösterdi. Bay Bayos bak, ha, herkes gözlük takmış. Demek ki Peyla şu an bu ya da et et yafa. E, iyice bakalım.
Avanos başka Avanos başka bir bölüm. Çavuşin'den her neyse, çok fazla alan kapladı. Her neyse, evet. Avanos yeni bölüm. Çavuşin'den çıktıktan sonra göreme kadar büyük bir yere geldik. Ara, a, aracımız bir nehrin kenarında durdu. Hepimiz sırayla aşağı indik. Öğretmenimiz, çocuklar bu gördüğünüz nehrin adı Kızılırmak. Biliyorsunuz Kızılırmak ülkemizin en uzun nehridir. Hakkında birçok türkü vardır. Bulu, bulunduğumuz kasabanın adı da Avanos. Heh, şey şey dediğimi hatır, şey demiş miydim? Ay, çok fazla alan kapladığını. Heh, evet, Avanos. Avanos'ta yaşayanlar binlerce yıldır Kızılırmak, Kızılırmak'ın yatağından aldıkları çamurla ça- çanak çömlek yapıp satarak geçiniyorlar dedi. Sonra sözü Murat ağabey aldı. Avanos'ta bu işi yapmak çok önemlidir. Eskiden çanak çömlek yapmasını bilmeyene kız bile vermezlermiş. Ha, haydi şimdi devam ediyoruz. Kızılırmak'ın üzerindeki asma köprüden geçip bir bir atölyeye misafir olacağız. Çanak çömlek nasıl yapılır onu göreceksiniz. Asma köprüden geçerken bir haya, hayli ürktük. Köprü halatlarla de, şey nehrin iki yakasına gerilmişti. Her adımımızda sallanıyordu. Halatları tutuna tutuna güçlükle ilerledik. Hayatımda hiç bu kadar sallanan bir köprü görmemiştim. Olamaz. Göstermem. Heh. Köprüden geçtikten sonra bir, biraz daha ilerledik ve bir çanak çömlek atölyesine girdik. Burada çalışan ustalardan bir, biri menekşe vazosu yaptığını söyledi. Önündeki e, aleti işaret ederek bu bir çömlekçi çarkı dedi. Çarkı a- ayakla ayaklarıyla çeviriyor. Bir, bir yandan da hamur şey çamurdan ha, hamura e, eliyle şey, şekil veriyordu. Hepimiz büyülenmiş gibi onu seyrediyorduk. Usta işini bitirince sordu. Kim denemek ister? Hepimiz o hepimiz okuldan kalma alışkanlıkla parmak kaldırdık. İlk kaldıran Hayri olduğu için onu seçti usta. Pa, pantolonu kirlenmesin diye ona bol bir şalvar verdi.
Şalvarın ne demek olduğunu da bilmiyorum. Boş ver. Hayri büyük bir usta edasıyla çamuru alıp çömlekçi çarkının üzerine koydu. Ama çarkı çok hızlandırmış olacak ki çamurun bir kısmı fırlayıp Kamil'in yüzüne yapıştı. Bu işe Kamil dahil herkes çok güldü. Biraz sonra Hayri yapmaya çalıştığı şeyi bitirdi. Şeyi diyorum çünkü ne yaptığını anlamamıştık. Hayri o ne diye sordum. Hayri gayet ciddi bir şekilde bu bir vazo dedi. Onu duyan Kamil güldü. Öğretmenim sanırım Hayri tarihin en garip vazosunu yaptı. Müzeye koymalıyız bence. Kahkahalarımızı öğretmenimiz böldü. Ka- Kamil arkadaşının em- emeğiyle dalga geçme Hayri. Şimdi toparlanın, daha gezeceğimiz çok yer var. Doğru otobüse. Evet, bugünlük bu kadardı. Daha da fazla yer kaplamasın diye cihaz. Bunun için burada durduruyorum. Devam edecek. Şimdilik bay bay. Ben işaret koyacağım buraya. Merak etmeyin, bay bay.